Sevgili dostlar, dostlar iyi akşamlar. Biraz yorgunum, kusura bakmayın, biraz da zorlanıyorum. Misafirlerimiz vardı, onları gönderdik. Bahçemizi biraz ihmal etmiştik, onları çapaladık ve suya ihtiyaçları vardı, su veriyoruz. Fakat su artezyenden geliyor ve o kadar güçlü ki çorap bağlamak zorunda kaldık. Ve şu an onunla uğraşıyorum. Ve gördüğünüz üzere her tarafım battı, çamur oldum, çok kötü. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bahçemizi suluyoruz. Köyde yaşamak böyle bir şey sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve lütfen dostça kalın. Sibel bak, senin orayı bir şey açman gerekiyor su gitsin diye. Göster orayı da, fasulyenin olduğu yeri, ama oraya bir su gitmesini sağlamamız lazım.